Özlem önümüzdeki yıl hayalindeki üniversiteyi kazanmak istiyor. Bunun için iyi bir hazırlık yaparak hedefine ulaşmaya çalışacak. Ama seneye nasıl hazırlanacak? Önümüzdeki yıl kurslar sadece bir ders verebilecek. Tüm derslerin eğitimi için kurs kurs gezmek zorunda kalacak. Ancak çok fazla zaman ve enerji harcayacak. Ailesi ise güvenlik nedeniyle Özlem için oldukça tedirgin. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Derken kursevinde.com'la tanışırlar. Özlem artık tüm kurs hizmetlerini evinin rahatlığında alabilecek. İster tek başına, ister bir ya da iki arkadaşıyla beraber sınavlara hazırlanabilecek. Branşlarında uzman öğretmenler, tüm konuların detaylı anlatımları, hazırlık ders kitapları, koçluk hizmeti, birebir dersler ve daha fazlasıyla sınava eksiksiz bir şekilde hazırlanabilecek. Siz de TEOG veya üniversite sınavlarına evinizin rahatlığında hazırlanmayı ya da 5. sınıftan 12. sınıfa kadar evinizde özel ders almayı istiyorsanız hemen bize ulaşın. www.kursevinde.com.